Biz belgelerle konuşuruz. Biz belgelerle konuşuruz. Ben Türkiye'nin Çin politikasını uzun yıllardır takip ediyorum. Ve belgelerle konuşuyorum. Sizin gibi hamasetle değil. Bakın şu anda şu anda elli milyar dolar için gerçekten Uygur Türkleri satılmıştır. Daha öncesinde Berat Albayrak'ın üç virgül altı milyar dolarlık aldığı kredi sonrasında Uygur Türkleri, Türkleri satılmıştır. Bakın biz üç kuruşluk ekonomik menfaat
Konuşmacının kürsüde yaptığı bu hadsiz lafları iade ediyorum ve reddediyorum ve kınıyorum. Kim kimi satmış? Utanmadan Çin'in yaptığı zulümlerle Türkiye'dekini aynı...
ekonomik menfaatiniz için susuyorsunuz. Çin'deki Çin'deki uygulamalara üç kuruşluk menfaat için susuyorsunuz.
Sayın milletvekilleri, bir dakika sayın.
Bakın
M H P ve A K P'nin bu rahatsızlığını anlıyoruz. Doğu Türkistan'daki Türkleri, Uygurları savunmamız niye sizi rahatsız ediyor onu anlamadık.
Bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşması için sizden ricam kanalımıza ilk önce abone oluyorsunuz ve beğendi butonuna basıyorsunuz. Şimdi hep birlikte videomuzu izliyoruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çin'deki durum hakikaten çok kötü. iki bin on dokuzda artan üç milyon Uygur Türk'ünü barındıran, dikenli tellerle çevrilen toplama kampları artık tüm dünyanın bildiği bir gerçek. İnsan Hakları İzleme Örgütü ne diyor? İnsanlar mahkemeye çıkarılmadan götürülüyor. Bakın, mahkemeye çıkarılmadan bir polis devletinde üç milyon Uygur Türk'ü toplama kamplarında. Camiler boş. Camilere ülkeni sev, yurdunu sev afişleri asan bir polis devletiyle karşı karşıyayız. Sakal bırakmak, uzun tesettür giysisi giymek, başörtüsü takmak, namaz kılmak, oruç tutmak, toplama kamplarına gitmek için bir neden. Yine telefonların dinlenmesi, kameralarla tüm hayatın izlenmesi apaçık belli, tüm insan hakları kuruluşlarının raporlarına yansıyan bir gerçek. Asimilasyon dini ve kültürel anlamda son hızıyla işliyor. Bakın, Zinet Gül Tursun, Türkiye'den Tacikistan'a zorla gönderilen ve şu anda Çin zindanlarında olan bir kadın. Türkiye Göç İdaresi bu konuda hesap vermelidir. İkincisi, yine bakın Abdülkerim İsmail seksen altı yaşında bir din alimi Çin zindanlarında hayatını kaybetti. Türkiye'de Dil Tarih Coğrafya Fakültesini bitiren Ekrem Mehmet Çin zindanlarında işkence altında öldü. Biz bunları uzun süredir takip ediyoruz. Genel kurulda bu konu üzerine iki konuşma yaptım ve Çin Büyükelçiliği yetkilileri iki defa bizi ziyaret ederek açıklama yapma ihtiyacı duydular. Ben kendilerine Çin zindanlarındaki üç yüz yirmi beş aydının halini sordum, cevap veremediler. Diğer sorularımıza cevap veremedikleri gibi. Başka nasıl cevap veremiyorlar? Bakın, Çin Büyükelçisi Deng Li geçen gün Deutsche Welle'ye konuştu. Birçok gerçeğin üstünü örtmeye çalıştı ama üç konunun üstünü örtemedi. Birincisi, toplama kamplarına zorla götürülenlerin geri çıkma hakkı yok. İkincisi, dini aşırılığı Çin belirliyor. Dini aşırılık ne demekmiş? Çin belirliyor ve terbiyeyi de Çin yapıyor. Üçüncüsü de kayıp Uygurlar var. Bu üç konuya cevap veremedi ve kabul etmek zorunda kaldı. Gerçi Türkiye'de de kayıp insanlar var. İktidar bu konuda bir açıklama yapmıyor. Çin'den farkı kalmadı. O belli anlaşılan. E, ve bakın e, bizim tespitlerimize göre şu anda bir yıldır Türkiye'den
Buyurun, buyurun toparlayın.
geçen sene Temmuz ayında Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Çin ziyaretinde bir anlaşma yapıldı. elli milyar dolarlık bir anlaşma ve ondan sonra Çin siyaseti konusunda tıs, ses seda yok. Cumhur İttifakı AK Parti ve M H P tek kelime eleştiri yapmıyor. Neden? elli milyar dolar anlaşma var. Neden? Ve sonrası bir yıldır güya o ziyarette belirlenmişti. Bir Türk heyeti Çin'e giderek toplama kamplarını inceleyecekti. Bir yıldır gitmiyor arkadaşlar, takip ediyorum. Bir yıldır gitmiyor. Ve biz gittiği zaman da Çin'in gösterdiği yerler değil, her yeri gezmesi gerektiğini söylüyoruz. Bir yıldır gitmiyor. Şu anda biz Halkların Demokratik Partisi olarak Kürtlerin de Uygur Türklerinin de hakkını savunan bir partiyiz ve iktidarın Uygur Türklerini sattığını düşünüyoruz. AK Parti ve M H P'si ile elli milyar dolar için bu satışın gerçekleştiğini net bir şekilde söylüyorum. Varsa
Buyurun Sayın Akçay. Buyurun, buyurun, açıldı buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ve şiddetle de genel kuruldan özür dilemeye davet ediyorum. Böyle bir ifadeyi kabul edemeyiz.
Konuşmacının kürsüde yaptığı bu hadsiz lafları iade ediyorum ve reddediyorum. Ve kınıyorum. Kim kimi satmış? Utanmadan Çin'in yaptığı zulümlerle Türkiye'dekini aynı ölçüde değerlendiriyor. Yani bu grup önerisini bile ne kadar istismar edildiğini açıkça ortaya koyan görüşler ifade edildi burada. Türkiye Cumhuriyeti, biraz sonra sıram geldiğinde konuşmamı da yapacağım, elinden gelen gayreti de göstermektedir. Ne yapacağız? Çin'e savaş mı açacağız?
Peki.
Yani bu istismardan başka bir amaç taşımamaktadır. Ne demek? elli milyar dolar için sattı demek. Türkiye Cumhuriyeti dünyada insanlığın timsali bir ülkedir ve devlettir. Tarih boyunca da böyledir. Bugün itibariyle de böyledir. Dünyadaki bu insani meselelere Türkiye kadar
Bir dakika. Buyurun, buyurun. Buyurun Sayın Akçay.
dünyadaki bu insani meselelerde Türkiye kadar insani yaklaşan ikinci bir örnek ülke gösteremezsiniz. Tarihen de böyledir, şimdi de böyledir. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Beştaş buyurun. Yerinden vereyim söz.
Tek sataşma var.
Buyurun, buyurun.
Hadsiz dedi, daha ne desin ya? Dedi Sayın.
Buyurun, buyurun gelin.
Bakın e, biz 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 belgelerle konuşuruz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Biz belgelerle konuşuruz. Ben Türkiye'nin Çin politikasını uzun yıllardır takip ediyorum ve belgelerle konuşuyorum. Sizin gibi hamasetle değil. Bakın şu anda şu anda elli milyar dolar için gerçekten Uygur Türkleri satılmıştır. Daha öncesinde Berat Albayrak'ın üç virgül altı milyar dolarlık aldığı kredi sonrasında Uygur Türkleri, Türkleri satılmıştır. Bakın biz biz bunları raporları inceleyerek söylüyoruz. İnsan Hakları e, İzleme e, Derneği'nin raporlarını inceleyerek söylüyoruz. Birleşmiş Milletler Birleşmiş Milletler kitlesel bir soykırım vardır diyor ve sadece ve sadece üç kuruşluk ekonomik menfaatiniz için susuyorsunuz. Çin'deki Çin'deki uygulamalara üç kuruşluk menfaat için susuyorsunuz.
Sayın milletvekilleri, bir dakika sayın
Bakın ben size bir dakika dinleyin de belgelerle konuşayım. Kayrat, Kayrat Samarkan ne diyor?
salona bir dakika, bir dakika beyler, bir dakika.
Çin zindanlarındaki bir insan.
Bir dakika, bir dakika sayın milletvekili, bir dakika.
Ya susun Allah aşkına.
Bir dakika, bir dakika. Sayın milletvekili, bir dakika bekleyin.
Bağırarak.
Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri, hatibin konuşmasına müsaade edin. Buyurun.
Bakın.
Ka- ben belgelerle konuşuyorum. Çin zindanlarından bir belge. Kayrat Samarkand. Sorgulama sırasında ağır işkence gördük. Ufacık hücrelerde çok sayıda insan bir arada tutulduk ve kimilerini intihara sürükleyen parti rejiminin acımasız uygulamalarına maruz kaldık. Biz Çin'de başörtüsünün yasaklandığını söylüyoruz. Türkiye'de başörtüsü isma, istismarı yapanlar Çin'deki başörtüsü yasaklamasına karşı tek bir kelime etmiyor. Neden? Üç kuruş para için. Utanın ya, utanın.
Cumhuriyet Halk Partisi, pardon, buyurun Sayın Akçay. Buyurun Sayın Akçay.
Evet. Sayın Başkan, bu konuşmacının ifadeleri provokatiftir. Çin'le Sincan Uygur Türklerinin haklarını, hukukunu savunmak değil, burada Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyal politikaları ve FETÖ ağzıyla bir provokasyona maruzdur Türkiye Cumhuriyeti.
Peki.
Bu sözleri ancak bu ifade eder.
Teşekkür ederim. Sayın Dervişoğlu.
Biz Çin'de, Doğu Türkistan'da Çin'in yaptığı zulümler, o son birkaç yıldır yaptığı zulümler değil ki.
Ha pardon. Pardon.
elli yıldır, altmış yıldır, yetmiş yıldır yaşadığı zulümleri ta ciğerinde, yüreğinde hisseden, bunu adeta varlık sebebi haline getirmiş insanlarız biz. Hiç kimse bunu emperyal provokasyonların emeli doğrultusunda bir propaganda ve provokasyon meselesi yapamaz ve yaptırtmayız.
Sayın Beştaş buyurun.
Sayın Başkan, biz sadece ve sadece kendi ilkelerimiz, hayata bakışımız hem Türkiye'de hem uluslararası alanda neyi gerektiriyorsa onu konuşur, onu söyler, onu biliriz. Biz ne bir etnik kimlik siyaseti yapan bir noktadayız, ne de yani e, Sayın M H P Grup Başkan Vekilinin böyle e, kabul edemeyeceğimiz bir tarzda itirazını da kabul edecek noktada değiliz. Biz elimizde Birleşmiş Milletler'in, Human Rights Watch'un ve daha birçok insan hakları kuruluşunun Doğu Türkistan'daki hak ihlallerine, soykırıma, diğer sorunlara dair partimizin görüşlerini savunuyoruz. Bugün sadece önerge üzerinde sözümüzde söyledik ama çok farklı alanlarda da bunu söylüyoruz, söylemeye devam ediyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun bir haksızlık, bir hukuksuzluk, bir zulüm, bir siyasi soykırım varsa H D P karşısındadır.
Peki, çok teşekkür ederim. S- buyurun, buyurun. Açıverin Abdurrahman Bey.
Evet, karşılıklı konuşmayalım arkadaşlar. Buyurun, buyurun, söz istiyor grup başkan vekilinin adına. Buyurun.
Evet değerli başkanım, biraz önce e, Halkların Demokratik Partisi milletvekilinin kürsüden ifade ettiği hususları, biraz önce grup başkan vekilinin bahsettiği Çin devletinin insanlığa karşı işlemiş olduğu zalimane eylemleri ve hareketleri anlatmadı. Burada hükümetimizi suçlayarak resmen bir ticari e, ilişki biçimi içerisinde Uygur Türklerini satıldığına dair bir ifade kullandı. Bu ifadeyi ben kınıyorum ve şiddetle de genel kuruldan özür dilemeye davet ediyorum. Böyle bir ifadeyi kabul edemeyiz. Öncelikli olarak da bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde sadece Çin'de değil, Afrika'da, Orta Doğu'da, Myanmar'da e, ve daha dün e, yıl dönümünü kutladığımız Bosna'daki insanlığa karşı tüm zalimane soykırım hareketlerine karşı tavrımız belli.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Beştaş.
Ee, tabii iktidar e, blokunu, M H P ve A K P'nin bu rahatsızlığını anlıyoruz. Doğu Türkistan'daki Türkleri, Uygurları savunmamız niye sizi rahatsız ediyor onu anlamadık. Orada da toplama kampları var, orada da siyasi bir soykırım var, orada da uluslararası belgelerle ilan edilen bir tablo var. Biz buna karşıyız.
Tamam.
Kimin verdiği vermediği bizim umurumuzda değil. Şimdi iki bin on dokuz Temmuz'undan bu yana toplama kamplarını Türkiye niye ziyaret etmiyor, etmemiş? Ne, niye etmedi?
Peki, peki.
Niye bugüne kadar etmedi? Bunu kamuoyu cevap bekliyor.
Sayın Beştaş, teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Mustafa Sezgin Tanrıkulu. Buyurun Sayın Tanrıkulu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yani şimdi biz burada Türkiye'de insan hakları ihlalleri yok desek yok mu olacak? Veya dünyanın hiçbir ülkesinde insan hakları ihlal edil, insan hakları ihlal edilmiyor desek olmayacak mı? Kronik bir sorun var Çin'de. Uygur Türkleri sonuç itibariyle Çin'de sistematik bir biçimde asimilasyona tabi tutuluyorlar. Asimilasyona. Yine sistematik bir biçimde de ayrımcılığa tabi tutuluyorlar. Buna ilişkin olarak da birçok belge var, birçok uluslararası gözlem kuruluşunun raporları var. Girerseniz Google'a önünüze çıkar. Ne kadar itibar ederseniz onu bilmiyorum ama önünüze çıkar. Sorun şurada. Sorun devletlerin insan hakları politikalarını dış politikaya kurban etmeleri. Bizim açımızdan da mesele bu. Türkiye açısından da mesele bu. Türkiye'nin dünyanın her tarafında, yanı başımızda Yurttaşlarımızın soydaşlarıyla ilgili tutum alıyoruz ama sonuçta başka bir nedenle Çin'le ilgili bu iddialarla konusunda da bir kelime bir şey etmiyoruz. Eğer yoksa olmadığını araştıralım. Varsa önlenmesi için çalışalım. Ve dolayısıyla da araçlaştırmayalım. Bunu yapalım ama bunu yapamıyoruz. Yapmıyorsunuz ve ve yani riyakar davranıyorsunuz. Yani kelimenin en hafif deyimiyle riyakar davranıyorsunuz. Toplama kampları var. Yansıyan. Bu toplama kamplarına eğitim kampları deniyor. Mesleki eğitim kampları. Gerçekten de öyle midir değil midir? Birçok belge var, birçok tanıklık var bununla ilgili olarak. Ama sizlerden bir tek kelime bir şey çıkmıyor. Yani burada insan hakları ihlalleriyle ilgili olarak bir politika yapmak istemiyorum. Ama bunu da görün. Dünyanın bu tarafında görün. Bakın Bulgaristan'da görüyorsunuz. Suriye'de görüyorsunuz. Yunanistan'da görüyorsunuz. Irak'ta görüyorsunuz. Neden Çin'dekini görmüyorsunuz? Neden? Neden görmüyorsunuz? Neden bir tek kelime bir şey söylemiyorsunuz? Bunları araştıralım. Bakın Genel Başkanımız iki bin on üç yılında Çin ziyaretinde bizzat bölgeye giderek durumu yerinde inceledi. O zamandan beri de biz takip ediyoruz. Ama sizlerden ses çıkmıyor. Bizim itirazımız bu riyakarlığınıza. Bizim itirazımız. Evet, Türkiye'de de bakın, Türkiye'de de Uygur Türkleri ayrımcılığa tabi tutuluyor. Benim seçim bölgem. İkinci bölge İstanbul, Zeytinburnu'nda. Paralı olanlara vatandaşlık var, yoksul olanlara yok. Yok. Bu şekilde çok açık bir biçimde buradakilere de ayrımcılık uygulanıyor. Yine evet, burada da burada da burada da ayrımcılığa uygun.
Ya sayın, <clears throat> sayın milletvekilleri, bir dakika Sayın Sezgin, bir dakika sayın.
Burada da ayrımcılığa.
Ya laf atınca süreyi uzatıyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar, önünde oturup laf atıyorsunuz ya. Buyur Sayın Tanrıkulu. Ya sizin arkadaşınız evet. Konuşacak şimdi.
Neyse, yani bu Uygur Türkleri meselesi büyük mesele. Sayın Başkan, bir sözün de size, kusura bakmayın ama yani bu defteri kebir sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk kökenli yurttaşları için olmasın. Bu defteri kebir bu cumhuriyetin etnik kökeni ne olursa olsun bütün yurttaşları için olsun. Bu defteri kebir. Evet.
Buyurun toparlayın.
Evet. Yarın on bir Temmuz Srebrenica katliamının yirmi beşinci yılı. üç yıl önce oradaydım. Büyük bir travma yaşadım değerli arkadaşlar. Çok ölüm gördüm ama büyük bir travma yaşadım. Hayatımın en hafif tabutunu taşıdım. iki üç tane sadece kemik vardı. O katliamda ölenleri de burada bir kez daha saygıyla anıyorum. Ve dünyanın neresinde olursa olsun bütün katliamlara karşı çıkalım diyorum. Yine O yirmi dokuz yıl önce, yirmi dokuz yıl önce çok sevgili dostum Vedat Aydın katledilmişti, kaçırarak katledilmişti ve yakın tarihimizin bir dönüm noktasıydı. Yine bugünlerde onun mezarını madende kimsesizler mezarında çıkarmıştım ve şeye katılmıştım. Fethi Kabir'e katılmıştım ve otopsiye katılmıştım. Onu da bir kez daha rahmetle anıyorum. Yine Ali İsmail Korkmaz da bugün öldürülmüştü tekmeleyerek, vurmayın ölüyorum demişti. Onun da anısı önünde saygıyla eğiliyorum ve son söz olarak da insanları yaşatamıyoruz. Bari dağ keçilerini yaşatalım. Onlar için ortaklaşalım ve dağ keçilerini öldürmeyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli milletvekilleri, herhangi bir polemiğe elbette girmemem gerekiyor. Ancak Türk milletine mensubiyet duyan hiç kimse endişe etmesin. Defteri Kebir'in tam ortasında yeri var. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Şanlıurfa Milletvekili Sayın Halil Özşavlı. Buyurun Sayın Şavlı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi Parti'nin grup önerisi hakkında söz almış bulunmaktayım. Çok kısa konuyla ilgili bilgiler verecektim. Nüfus, bu konu ne zaman dünya gündemine geldi? Neler yaşandı, neler oluyor? Fakat bundan vazgeçtim çünkü grubumuza yönelik o kadar çirkin iftiralarda bulundu ki bazı hatipler. Şimdi anlatacaklarım hepsine birer cevap olacaktır. Uygur Türklerinin temel insan haklarına saygı gösterilmesi yolundaki beklentilerimiz geçtiğimiz dönemde Çin nezdinde üst düzeyde her vesileyle dile getirilmiştir. dokuz Şubat iki bin on dokuzda Bakanlığımız Sözcüsü'nün ve AK Parti Sözcüsü'nün on bir ve yirmi altı Şubat iki bin on dokuzda yaptığı açıklamalarda Uygur Türklerinin ve Sincan bölgesindeki diğer Müslüman topluluklarının insan haklarına saygı gösterilmesi ve toplama kamplarının kapatılması çağrısında bulunulmuştur. Dışişleri, Dışişleri Bakanımız Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin yirmi beş Şubat iki bin on dokuzda yapılan kırkıncı oturumun açılışında yaptığı konuşmada görüş ve beklentilerimizi yenilemiştir. Türkiye'nin mesajları önde gelen uluslararası basın yayın organlarınca geniş biçimde yansıtılmıştır. Son dönemde Çin tarafıyla yapılan görüşmelerde Uygur meselesinin şeffaflık ve işbirliği anlayışı içerisinde ele alınması yolundaki beklentilerimiz aktarılmıştır. Avrupa Birliği Uygur Türkleri konusunda Türkiye ile eşgüdüme önem verildiğini ve bu konunun ortak gündemimizin bir parçası olabileceğini bildirmiştir.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın on dört Mart'ta ve özellikle de bakanlığımıza, bakanlığımızın açıklamasına atıf yaparak yirmi yedi Mart iki bin on dokuzda yaptığı açıklamalarda Uygur Türklerinin insan haklarına saygı gösterilmesi, keyfi tutuklananların serbest bırakılması talebi yenilenmiştir. İnsan hakları ihlallerini işleyenlere karşı yaptırım uygulamalarının öngörüldüğü bildirilmiştir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı ve Terörizmle Mücadele Ofisi Başkanı Vladimir Voronkov on üç on beş Haziran iki bin on dokuzda Çin Halk Cumhuriyeti'ne